Size Beyazıt-ı Bestami'nin hacda başına gelenleri anlatıverdim mi daha evveli? Hazret yola revan olmuş, yıldızları rehber tutmuş, çölleri aşmış, varmış Mekke'ye. Kabe-i Muazzama'da tavafını etmiş, hac farizesini bitirmiş, Kabe'nin avlusundan çıkarmış ki bir de baksın Kabe'nin kapısında iblis kapıya yaslanmış. Kolunda bileğinden dirseğine kadar at yularları. Hazret hemen tanımış tabii. Bestami Hazretleri de tanıyıvermiş tabii hemen. Şaşırmış. Bu iblisin Kabe'nin kapısında ne işi vardır diye düşünmüş. Demiş, sen ne ararsın burada? Şeytan da dirseğine kadar sıra sıra yularları göstermiş. Benimkiler içeride tavaf ederler. Bitirmelerini beklerim. Sonra vurup yularları binip sırtlarına gideceğim demiş. Bunun üzerine Beyazıt-ı Bestami Hazretleri şöyle bakmış iblise. Ben de var mıyım o beklediklerinin arasında demiş. İblis de ona bakmış. Şöyle bir alaya alır gibi gülüvermiş. Derken eğilivermiş kulağına. Sana yularsız da binerim demiş. Velhasıl kelam, gel zaman git zaman Beyazıt-ı Bestami memleketine dönmek için Mekke'den çıkmış. Yola revan olmuş yine. Çölleri, vahaları aşmış, gene çölleri aşmış derken bir dere kenarına gelmiş. Hazret sıvamış paçalarını, tam dereyi geçecek. Bir de bakmış ki derenin kenarında bir ağacın altında gözleri ama, ihtiyar, aksakallı bir dede oturur. Varmış yanına, hal hatır sormuş. İhtiyar, gözlerim görmez oğul, hacdan dönerim, ben bu suyu geçemem demiş. Beyazıt-ı Bestami Hazretleri üzüntü duymuş. Bu aksakallı aciz ihtiyara. Hemen almış onu sırtına ve dereye girmiş. Su biraz kabarmış. Bataçıka derenin karşısına geçerlerken tam ortasına gelmişler ki ihtiyar kulağına eğilivermiş Bestami Hazretlerinin. Ben sana yularsız da binerim demedim mi demiş.
Şeytan neredeymiş? Şeytanı arar isen tekkede ara, Mekke'de ara. Bana ulaşmaz diye de kibirlenme. Yularsız biniverirler işte böyle. Haşa ki ister isen Beyazıt'ı Bestami ol. Mesele burada tekkenin de Mekke'nin de insanın içinde olduğunu bilmekte. Ne yerlere ne göklere sığdım. Mümin kulumun kalbine sığdım. Buyur. Nedir manası başka? O sebepten her ne arar isen tekkede, Mekke'de arama. Dön, içinde ara.